Herkese merhaba. Bugün çilekli, kıtırlı çok güzel bir kek yapacağız inşallah. Öncelikle kekimizin üzerinin kıtırlarını yapacağız. Bunun için bir çay bardağı fındığımı karıştırma kabına alıyorum. Üzerine bir çay bardağı esmer şeker, evinizde yoksa beyaz şeker de kullanabilirsiniz. Şekerimi de ekliyorum. Yine ben bu malzeme listesini videonun açıklama bölümünde sizlerle paylaşacağım. Bir çay kaşığı tarçın, bir fiske tuz. Şöyle bir çatal yardımıyla karıştırıyorum. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik un. Bu kıtırları yaparken elinizi değmenize gerek yok. Zaten böyle pütür pütür olması gerekiyor. Yani böyle kıtır kıtır topaklanmaması gerekiyor. Ve üzerine de dolu dolu, şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum ki yaklaşık bu da 50-55 gram civarında. Oda sıcaklığındaki tereyağımı da ekleyip bir çatal yardımıyla güzelce karıştıracağım. Üzerinin kıtırları hazır. Şimdi bizi kenarda beklesin. Şimdi ara katman olarak çileklerimizi hazırlayalım. Çileklerimi şöyle dilimliyorum. Doğranmış çileklerin üzerine yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar şekerimi ekliyorum. Ve bir silme yemek kaşığı galeta unu. Karıştırıyorum. Ve ara katmanımız da hazır. Şimdi artık kekimizi yapmaya başlayabiliriz. Şimdi de kekini hazırlayalım. 125 gram oda sıcaklığındaki tereyağın üzerine yarım su bardağı şekerimi ekliyorum. Mikserimle 1-2 dakika çırpacağım. Üzerine teker teker yumurtalarını ilave ederek çırpmaya devam ediyorum. Üzerine ununu ilave ediyorum.
Bir kabartma tozu, bir vanilya. Kek harcımı şöyle 23 santimlik bir kalıba yerleştiriyorum. Kek harcımın üzerine hazırlamış olduğum çileklerimi şöyle güzelce yerleştiriyorum. Çileklerin üzerine de hazırlamış olduğumuz kıtırları yerleştiriyoruz. Bunlar kıtır kıtır çok güzel olacak piştikten sonra. Bu sırada fırınınızı açın, ısınsın. Sıcak fırında 175 santigrat derecede kekimizi pişirmeye süreceğiz. Evet, kekim şimdi fırına gidiyor. Bakalım nasıl olacak. Kekim pişti. Benim fırınımda 45 dakikada pişti. Mutlaka fırından çıkarmadan önce bir kürdan testi yapmayı ihmal etmeyin. Ve şu anda birkaç saattir oda sıcaklığında soğumuş durumda. Bakalım kalıbından çıkartalım. Nasıl olmuş. Şöyle. Evet, kekim.
Kekim çok güzel gözüküyor değil mi? Şimdi dokusuna bakalım. Bakın. Çay saatlerinize çok yakışacak nefis bir kek. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.